Geçmedi. Ferhat teşekkür ederim. Geçmedi arkadaşlar, olmadı. Uykumu getirdim baba. Vallahi ben de uykum geldi. Benim de uykum geldi, Allah çarpsın. Bakalım kimler yayında. Dur. Şu an kimler yayında olduğuna bakmayacağım. Alırız şimdi. Evet. Bittiyse arkadaşlar konuşacağımız şeyler tamamen şimdi ne zamanı? Yes. Biliyorum. Üstüne zaten o canım iç muhabbet. Maggie şarkısı hakkında ne düşünüyorum? Valla Maggie şarkısı hakkında ne düşünüyorum? Biz Mac'le ta bundan aylar aylar önce bayağı yıl falan olmuştur bir şarkı yapacaktık. Ondan sonra o şarkı olmadı. Biz birlikte yapacaktık. Olmadı. Sonra kendisi çıkardı. Sonra birkaç tane çıkardı. Sonra bu şekilde parça çıkarmak istediğini söyledi. Zaten yazmış, halletmiş çocuk. Ben ne diyeyim çocuğa, yazma mı diyeyim, şarkı yapma mı diyeyim, ne diyeyim arkadaşlar? Nasıl bir şey yapayım yani? Yakışıklı erkek al. Aa dur, bugün kral çekeceğim. Çığırık tuttu beni, tuttu da tuttu beni. Evet, bugün eşyalarımızda bir adet şeytan maskesi var. Bu size tanıdık gelebilir. Bunu boş verin. Burada bir tacımız var. Burada da şey var. Bu da tanıdık gelebilir. Burada da bir Rey Mysterio maskesi var. Evet, olacak bugün yayında. Sultan'a yayını al. Sultan da mı geldi? Sen cellat oldun. Evet, artık harbiden cellat oldum. Vallahi eskiden de Rıza Sinaplı Gayrimenkul. Hoş geldin. Bugün Unicorn'la bir birincimiz var. Bakalım Rıza Sinaplı büyük ihtimalle geçecek. Bakalım neler olacak. Kredi kim olacak? Lan ne bileyim kim olacak? Instagram hesaplarımız kapandı. Kızım biz öğrendik. Kusura bakma, etmemeyi öğrendik yani. Hocam uçuyor. Kim uçuyor? Oo, belki de hoş geldin. Arkadaşlar bak bak yayına bakmıyor. Yayına bak. Kızlara bak, kalbim nasıl atıyor bak. Alican teşekkür ediyorum. Sayısal mı eşit ağırlık mı? Valla ben eşit ağırlıktım. Ama sayısal da iyiydi. Selamünaleyküm aleyküm. Basket sahası İki kişilik flash. O ne? Sen de kıza kurban olurum.
Instagram hayat nasıl? Bok gibi. Bok gibi. Algıları niye tutuyorsun? Vallahi hangi birine konuşayım? Hangi bir algıya konuşayım? Konuşayım. Konuşsam bitmez. Bitmez lan bu algılar. Ben algı yapmıyorum arkadaşlar. Gösteriyorum. Yani insanlar mutlu, mutlu. Mesela şöyle bir şey. Sudenaz olmaz. Teşekkür ediyorum. Ya ben de şöyle bir şey mesela arkadaşlar. Ne bileyim. De neyse dur. Şimdi demeyeyim. Millet linç yiyecek. Hiç demeyeyim. Boş ver. YouTube'a ne zaman video açacaksın? Çok çok güzel bir zamanda. Çok güzel bir zamanda. Az kaldı. Ne diyorsun birader? Algı malgı doğru konuş bak. Yılanı ağzına sokacağım yoksa. Nazarlanmışsın, okudum sana dedi. Oo, okundum kızım. Okunmuş cellat. Okunmuş şeker miyim lan ben? Okunmuş şeker. Senin taç almana gerek yok, zaten kralsın. Sudeaz teşekkür ederim. Bu güzel oldu değil mi? Bana işte bu. Ya emanet vermiştik de tacıma. Üf be, emanet bak benim gibi. Emanet olarak vermiştik de aldık tacı geri. Çoluk çocuk sevinsin diye. Baydemir teşekkür ediyorum. <laughs> Yusuf sana demiyorum, üstüne alınma birader.
Efendim?
Tabi Yusuf duymuyormuş.
Ha?
He?
Anlamadım.
Anladın?
Ne dedin?
Ne dedin?
Ne dedin?
Ne dedim mi de?
Ne dedin lan?
Ne mi dedim?
Kulaklık takılıydı.
Saadet teşekkürler.
Ha?
Ne dedim ne?
Kulaklık takılıydı kulaklık.
Ne mi ne?
Nemenem.
Eminem mi?
Nemenem.
Menemen mi?
Nemenem.
Fenomen mi?
Nemenem.
Nankör mü şey? <laughs> Sahte dost.
Sağ dost.
<laughs> Ne haber sahte dost? <laughs> İkinci aşamada kabul atıldı. Üçüncü açamadım. Adını bilmediğim bir kişi bilmem ne. Baba takdir alıyorum. Kızım zaten okula gittin yok. Takdir alsan ne olur? Oğlum ben kimseye bir iması yapmadım. İsteyen istediğiyle çıkar. Bana ne? Kim kimin eskisi beni ilgilendirmez. Kim gülmek isterden bir Goldman. Benim açıkçası. Dur millet ala konuşak. Kimler atıyor? Sucuğum teşekkürler sucuk. John Türk PUBG teşekkürler. Dur dur millet. Bak az az eğlenerek.
Ne bu ya?
Hi.
Ne bu babacığım? Hay may da bu ne bu ne?
Where are you from?
Where are you from? Hani Turkey. From hani Richard from.
Turkey.
Turkey, Turkey.
Wow, hey Turkey.
Bu ne?
Come.
Oh, oh, muşkulles, muşkulles. Oh, babacan.
Oh,
Biz seninle nasıl anlaşacağız?
you speak Turkish?
You speak Turkish, you speak English.
Yes. English. You know English?
Okay?
Okay.
Okay, okay, okay.
Okay.
Nereden katılıyorsunuz siz?
My from
Okay.
London.
أنا ما أعرف بدر بدر أنا بالمدينة.
Oh, Urfa.
Mandıra Okay. Peygamberler diyarı.
Urfa. Turkey location.
Orkeşin mırkeşin bilmez. Biz Türkiye, Urfa, Kudüs Razi.
Oh, Dıçani.
Çani, Çani Mali, Ani.
Anladım, anladım.
Allah'ına kurban senin.
Dıçani.
<laughs> Sen var ya sen. Bir tanesi.
Kötüye bebek kalmış.
Küfür etme ama küfür et. Küfür yok.
Abi Çünkü dedim. Nasılsın dedim.
Çünkü mit ben tamam annem Kürt olabilir.
İyiyim, teşekkür ederim. Sahip, sen nasılsın? Sen neredesin? Neredensin çocuk?
Yok yok, psikopatla bağlı.